Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır elimde olan ama bir türlü deneme fırsatı bulamadığım YjSharp firmasına ait AliExpress'ten aldığımız ucuz yollu on bin giritlik su taşı. Yaklaşık olarak seksen lira, şu ara yetmiş beş seksen lira civarı. Arttı mı artmadı mı onu da bilmiyorum. on iki on beş lira civarında bir vergisi var. Yani toplamda doksan yüz liraya alabileceğiniz bir taş ama performansı nedir bilmiyoruz. Emektar bıçağım Sürbisa, yakın çekim görüntüsünü görüyorsunuz. Ağız yapısı bu. Herhangi bir bileme işlemi yapmayacağım. Çünkü bıçağım zaten keskin. Sadece parlatma işlemi yapacağız. Firmanın logosu taşın üzerinde görünmüyor. Çünkü ben taşı performansı artsın diye düzleştirdim. Bunun da resmi burada görünüyordur. Hemen başlayalım. Taşı beklettim. Kendi kauçuk kaymaz tabanıyla geliyor. O yüzden taş tutucu gibi şeylere ihtiyacınız yok. Açımız sabit biliyorsunuz. Başlayalım. Bana pek on bin hissiyatı vermedi. Yani altı bin, sekiz bin giritleri de tecrübe etmiş biri olarak rahatlıkla söyleyebilirim ki bu on bin girite sürdüğünüzde hissedeceğiniz bir hissiyat değil. İlginç. Bu arada taşın makro çekimini almayı unuttum. Muhtemelen çekimden sonra alıp şu an konuşmam esnasında bir yerlerde görünmesi için eklemişimdir diye tahmin ediyorum. Gelecekteki bene buradan selam olsun, ekle onu. Görsün herkes. Arkadaşlar taşın etkisini görüyorsunuz. Yani taş hızlı etki ediyor. Zımparalama özelliği çok yüksek. Açıkçası bir parlaklık da kazandırdı, kazandırmadı değil ama bakacağız. Şuraları da kullanalım biraz da hak geçmesin. Yorumlar kısmında arkadaşlar bir önceki içerikte demiştim ki bu hafta Sürbisa Şef Bıçağı vereceğiz. Özlü söz, atasözü ya da deyim paylaşın. Talihliler arasından çekim yapalım. Bir sonraki çekiliş için şartımı buldum. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Ama şimdi açıklamayacağım. Şimdi açıklarsam araştırma yaparsınız. Spontane olsun istiyorum. Çok ilginçtir. Taş çabuk kuruyor.
Sen şöyle bir git. Şöyle tuttuğumda ışığın yansımasından kaynaklı gördüğüm parlaklık beni cidden mest etti. Ciddi anlamda çok güzel parlak. Sanmıyorum yani bir on bin girit performansı yok açıkçası. Zaten olmasını da beklemek aslında hata olur yetmiş liralık bir taştan on bin giritlik bir performansı. Ama açık konuşmak gerekirse şöyle yapalım. Yabana da atılmaz fiyat performansı olarak. Muhteşem değil. Bir dakika. Oo, bir dakika. Güzel. Dur kızım. Şu an baskıyı kaldırdım arkadaşlar. Şu an hiç baskı kurmuyorum. Bıçağı bıraktım. Hatta tutmuyorum bile denilebilir. Açıyı sabit tutmak için sadece uğraşıyorum. Onun dışında hiçbir şekilde ne ağırlık ne baskı hiçbir şey vermiyorum. Bıçağın kendi ağırlığıyla ileri geri bir hareket söz konusu. Zaten bu tarz işlemlerde bunu defalarca da söyledim. Bırakın bıçak kendi ağırlığıyla yapması gerekeni yapsın.
Evet, bence işlemin sonuna geldik. Yeter. Yani daha fazla sürtünce daha fazla parlak olacak mı? Belki, ama gerek yok. Biz alacağımızı aldık. Önemli olan yakın çekimde bıraktığı etki, bir de ışıkta nasıl parlayacak. Bunun da çekimini alacağım. Paylaşacağım. Kararı sizler verirsiniz. Evet. Daha dur, beş yapalım değil mi? Adettendir. bir, iki, üç, dört, beş. Hepiniz heyecanla bekliyorsunuz değil mi? Biliyorum. Ben de heyecanlıyım. O zaman hazır mısınız?
Do it!
Hadi.
Just do it!
Nazar. Boncu. Bir rahatlama geldi. Bir rahatlama geldi. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi taş ciddi anlamda çabuk etki eden bir taş. Yanımda herhangi bir peçete yok. Birazdan yanınızdayım. Tekrar buradayım ama ortalığı derleyip toplamadım bu sefer. Niye? Hemen bakalım ne olacağına. Kesici cihaz temiz. Herhangi bir takılma yok gördüğünüz gibi. Kesici cihaz güzel. Çok rahat kesiyor. Şuramda biraz kalmış sizin için. Evet. Anında. Güzel. Kılımı da alıyor. Bundan yana da bir sıkıntı yok. Kelkör kirpi gibi oldum ya. Şimdi hemen bakalım. Acaba etkisi ne oldu? Bunu şimdi bir alacağım. Bir de ışığın yanında alacağım. Çünkü bazen ışık yetersiz geliyor arkadaşlar. Karanlık görülebiliyor. Şöyle. Dur bakayım. Masaya sapladım. <laughs> Şimdi. Neredesin? Parlak ışıkta bakmam lazım ama şu anki izlenimim olarak söyleyecek olursam arkadaşlar Makita ile aynı. Yani on bin girit demişler lakin yani ben bu performansı tanıyorsam ortalama bin girit, bir sıfırı fazla mı bastılar acaba? Yani görsel anlamda yakın çekimden bakacak olursak evet, ancak ve ancak Makita düzeyinde bir parlaklık sundu. Çok aman aman bir parlaklık almıyorum şu anda. Biraz evvel daha iyi görünüyordu çünkü ıslaktı. Kuruyunca o parlaklık kalmadı. Tabii bir de ışık altında makro çekim alacağım. Onu da mutlaka ekleyeceğim buraya. Şu anda belki de görüyorsunuzdur. Dürüst olalım. yetmiş beş liralık bir taş. Evet, kapasitesi güzel. Ama kesinlikle ve kesinlikle on bin girit değil. Bir önceki taşımız mesela yaklaşık olarak dört beş bin girit performansı sunmuştu. Cayır cayır parlıyordu. sekiz bin giritlikti o taş. Ama bu on bin giritlik ve daha ucuz bir taş. Gördüğünüz gibi yani bin giritlerde olan bir skalası mevcut. bin girit, bin iki yüz girit, yani bir, bir nevi Makita gibi bir şey olarak düşünün bunu. Ama buna yetmiş beş seksen lira verip üzerine bir de kargo, vergi on beş lira daha verip yine doksan yüz lirayı bulmaktansa arkadaşlar gidin Makita bin iki yüz alın, keyfinize bakın. En azından neyin ne olduğu belli olur. Bu arada taşı yıkadıktan sonra aldığım resmi de buraya eklemişimdir diye tahmin ediyorum. Karar sizin ama değmez. Dürüst olalım, yani şu taş bu fiyata değmez. bin bin iki yüz giritlik bir performansı var. Bunun dışında hiçbir özelliği olmayan bir taş. Bir önceki içerikte atasözü, özlü söz ya da deyim paylaştınız. Bakalım bir sonraki bıçak için tercihim ne olacak? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz bir husus varsa bunları yorumlardan ya da Instagram sayfamız üzerinden bana iletebilirsiniz. Beğenin, abone olun, paylaşın. Kocaman bir aile olalım. Bir sonraki içerikte görüşelim. Hoşça kalın.